Zaman geldiniz?
Deprem sonrası e, ciddi anlamda bir protezimde sıkıntılar vardı. E, sizin e, yapmış olduğunuz ben e, yıllar önce, benim eski eskiye dayanan deprem ha, deprem sonrası ciddi anlamda protezimde sıkıntılar, yani e, kullanamayacak duruma geldim.
Deprem de, protezi ne zaman yaptırmıştınız? Ha, tamam. Depremden önce olmuştu. Evet. Doğru. Doğru, anladım.
Sizin açmış olduğunuz ortez rehabilitasyon merkezinde sizin e, ilginiz için, yapılan yardımlar için, her şey için çok teşekkür ederim.
Evet. Heh, rica ederim. Her şey sizin için.
Gördüm, teşekkür etmek istedim sadece.
Engelsiz Yaşam Merkezimizi gezdiniz mi?
Artı ben e, yok, artık tekerlekli sandalye basketbol oyuncusuyum.
Orada da yanında bir engelsiz. Ha, çok güzel.
Ben sizin e, Antep katılımınızda daha önce şeyimiz vardı.
Evet. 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 E şimdi şeyde,
Şu an deprem sonrası maalesef e, yapamıyoruz artık.
evet. Onun yanında da bizim Engelsiz Yaşam Merkezimiz var.
Artı bir oyuncu arkadaşımız var. Büyükşehir Süper Lig'de oynayan e, Malik Aydın.
Evet. Evet. Doğru.
Bizim kendi sporcumuz.
Doğru. Şimdi bir de kadın ampute futbol takımı kuruyoruz.
Deprem sonrası pek fazla böyle bir şey olmadığı için inşallah, inşallah ben bir şekilde kurulduktan sonra sizin desteğinizi de sağ olun.
İşte biz kuracağız şimdi. İnşallah. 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 Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz